Antep Zeugma Mozaik Müzesi önündeyiz. Hacı Sanioğlu Bulvarı üzerinde yer alıyor Mozaik Müzesi. İki yoldan ulaşılabiliyor buraya. Birincisi, eğer <clears throat> Gaziantep'e doğudan geliniyorsa, yani Şanlıurfa istikametinden tur güzergahı böyle ise Gaziantep doğu girişinden giriliyor otoyoldan ve direkt olarak burada görmüş olduğunuz Hacı Sanioğlu Bulvarı'na ulaşılıyor. Yol üzerinde hemen sağda müzeyi görebiliyorsunuz. Eğer Osmaniye tarafından batıdan geliniyorsa Antep'e, otoyol üzerinden Gaziantep batı girişinden giriliyor ve burada karşıda görmüş olduğunuz caddeden ilerleyip ileriden U dönüşü yapılıyor. Tekrar Hacı Sanioğlu Bulvarı'na giriş yapılıyor ve Zeugma Müzesi'ne ulaşılıyor. Ee, Zeugma Müzesi'nin otobüsler için park yeri şurada görmüş olduğunuz alandır. Tur araçları şurada görmüş olduğunuz otoparka araçlarını bırakıyorlar. Misafirlerimiz tur araçlarından inerek hemen şuradaki merdivenlerden yukarıya çıkıyorlar ve ileride solda yer alan girişten müzeye giriş yapabiliyorlar.